Şu arabayı da alalım lan.
Ha, Berkin buraya 6'ya attım sana.
Tamam aldım.
Ben şu diğer arabayı alıp yapıyorum.
Garajda araba.
Bindim ben sizin yanına. Kemal arabayı kullanınca ben koşacağım bundan sonra.
Yani
Binmeyeceğim arabaya mermi.
şey, aha.
Düştü. Dön bir daha hangarı da vuralım.
Buradayım ben.
Oğlum bunlar bot mu?
Bilmiyorum da yine de tedbiri elden bırakmıyor.
Yok yok değil ya.
Bir daha düştü.
Çok vurdum. Hangarın şu tarafında. Beni düşürdüler.
Bir kişi kaldı.
Aynen.
Son adam, son adam beyler.
Geldim, geldim.
Son adam içeride.
Ses kasıyorum.
Bomba attı galiba. Buradan geldi. Hele.
Süper.
Ben koşacağım destan.
Ha var var canım Berkin.
Tamam.